Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Devour'dayız ve kabus modunu deniyoruz ve artık bugün bu oyunu kabus modunda bitirmeye çalışacağız. Yanımızda Soda'nın gerçek orijinal hali var. Merhaba Soda. Ee, ondan sonra <laughs> İbo var ve yanında da Selam var.
Merhabalar.
Hazır mıyız gençler?
Selamünaleyküm.
Bu arada e, bu modda oynadığımız için harita kanlı arkadaşlar.
Finally achieved her goal, but with the As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Etraf Nightmare mod gibi. Hadi abi, yapabiliriz bu işi.
Yöneticinin oyunu başlatması bekleniyor.
Şey e, ara sahne oynatıyor. Ne oldu?
Dur lan, sensim çok düşük.
Başladık mı?
Evet.
Soda yok. Bu soda mı? Soda. İbo yok.
Bekle. Geliyor bu. Az kaldı.
Aramızda bir kişi eksik. Ha, geldi. Bizim bidonlara varsa alın abi, oraya atın.
Geldim.
Yerde şekilde öldüremiyor muyuz?
Soda biraz sesini aç ya. Bir şeyler yap.
Oğlum benim sesim açık bence.
Med var
Tamam.
Sen oyun sesinden duymuyorsun.
burada.
Oğlum kız E S C ile.
Senin oyun sesin açık olduğu için beni duymuyorsun.
Çok derinden geliyor sesin. Öbürlerine göre.
Yerdekileri öldüremiyor muyum bu?
Yok.
Ee, dur bidonları oraya.
Dur ben.
Açmadan önce bidonları oraya kotur.
Nasıl kaçacağız?
Evin kapısını açtım bu arada eve çıkışa.
Aa, açmışsın. Arkadaşlar ateşe çok da gitmeyin. Zaban, zebaniler doğuyor.
O zebaniden nasıl kaçacağız?
Selamünaleyküm.
Bir şey oluyor.
Ne oluyor oğlum? Işık, ışık yanmıyor. Biri yukarı.
Evet abla vardı.
Işık yanıyor, kapanıyor.
Abla vardı.
Biri yukarı çıkmış.
Şu an kayboldu.
Biri yukarı çıkmış aynen. Şimdi abi ilk önce anahtarları buluyoruz. Anahtarlar. Koltuğun altında, tamam.
Kütüphanenin anahtarını buldum.
Enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Biri mutfağı mı buldu? Mutfağın kapısı nasıl açıldı ya?
Mutfağın kapısı açılıyor ya anahtarsız. İki tane kapısı var ya.
Anahtarla açılıyor diye biliyorum.
E, İki tane kapı var ya.
Ne işe yarıyor?
Ne? Abi anahtarları buldunuz mu?
Ee, ebeveyn var.
Benzinleri ben arka arka oraya bırakıyorum. Arka kapını.
Nasıl olayım? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Tamam, bunu da bıraktık. Tamam.
Kütüphanenin anahtarı var bende.
Benzinleri burada bir
Abla beni sürekli yakalıyordu ya.
Benzinleri burada biriktirelim.
Ne haber?
First.
Abla şu an bize saldırmaz herhalde ya.
Şu anlık saldırmıyor. Birinci keçiyi bırakınca saldırmaya başlayacak. Veya ona böyle uzun süre bakarsınız saldırıyor.
Bakmayın.
O yüzden anahtar bulun.
Üst kata çıkan var mı? Evet,
Ben üst kattayım.
İkinci koyun ee, keçi şeyini açmamız lazım.
gördüm onu.
Kafesini.
Bekle. Şu an açamayım.
Anahtarı buldunuz mu?
Bende misafir yatak odası, ofis, ebeveyn banyosu ve kütüphane var.
Keçi sesi duydum lan.
Keçiler var bu arada.
Gel o zaman ofisi aç.
Nerede ofis?
Burada burada.
Aşağıda gel.
Benzinleri koyduğun yere gel. Orada. Bura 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 bura. Ofis bura.
Tamam.
Soda nerede?
Geziyorum şimdi.
Keçi.
Burada keçi var. Bir anahtar.
Çatı katı kafesini aldım.
First aid var.
Tamam.
Bunu alıp
Ses.
Ne oluyor?
first kit'i buraya bırakıyorum.
Abi bunları böyle olmaz.
Keçi.
Ben gidiyorum ateşin yanına bırakacağım bunları.
Bırakma bırakma bırakma. Zabani çıkacak.
Çıktı bile.
İşte dedim ya. Abla burada bu arada.
Burada keçi var.
Keçi.
Ay abla buradaymış.
Ben oradayım.
Altımı ettim korkudan.
Ona çok uzun süre bakma, saldırıyor.
Böyle kaçtım direkt, kafamı çevirdim yani. Abla saygılar.
Ben saman alacağım bir tane artık.
Oğlum her yerde keçi var.
Evet o yüzden.
Burada da var keçi.
Çok fazla keçi var. Yani
Alayım mı birini?
Kafesi açıyorum.
dört aç.
Herkes birer tane alsın öyle yaksın. Herkes birer.
Bence de dört tane alalım.
Tamam, ben alıyorum buradaki keçiyi.
Ben kafesi açtım. İkinci keçi kafesini. Tamam. Keçiler dağıldı abi.
Ya ben aldım keçi ama.
Memleket.
Siz de alın.
Benim şey
Dolandırı
Ben keçi arıyorum.
lazım.
hoş geldin. Ender
Dört.
Saman lazım bana.
hoş geldin.
Ben keçi arıyorum.
Aa, abla lobidesin.
Me.
<laughs> Allah'ım.
O
Keçi vardı arkamda.
Aha zebani var.
Olmasın.
Ben de keçi arıyorum.
Tamam, keçinin bir tanesini yakalıyorum. Yakaladım. Tamam, ben de tamamım.
Tamam, soda kaldı. Soda kaldı.
Arkada buluşalım. Ç- keçi sahipleri. Arkada buluşalım. Evet, benzinler burada. Çok iyi.
Ya ateşin yanında yeterince benzin
Medkitler burada. Tamam, medkitler de burada abi.
bir tane zebani var. İlerleyelim mi ateşe doğru?
Onu bir şeye çekin abi. Uzaklaştırın.
Tamam. Bodrum'un oraya doğru çekiyorum.
Ben de bir tane keçi yakaladım.
Tamam, gel abi bahçeye. Yakan ee, yakan benzin bidonunu yenilesin.
Zebani vardı.
Yak abi.
yaktım.
Başla sıra sıra.
Neyse.
Al bir bidonu.
Yeniliyorum. Aldım bidonu, yenileyeceğim ateş.
Sinirlendi abla artık. Tamam, iki de yandı.
Yaktım ben de.
Üçüncüyü koyun abi.
Yakayım mı?
Üçüyü de yakın. Tamam.
Yaktım.
Yaktım.
Bu da yandı. Üç oldu. Dördüncü geliyor.
Nasıl bırakıyoruz?
Abla geliyor, abla
Bekle.
E,
geliyor.
Yansın öyle.
koşarak geliyor.
Abla geliyor. Ben kendimi yemleyeceğim. Yemledim.
Yaktım dördü.
Yak abi. Dördüncü. Dördüncü. Tamam.
Ben yaktım.
Hemen e, Selen'i kaldırın abi.
Selam selam.
Öbür keçilere araştıralım.
Selen Met aldım. Arkanızdayım.
Dur bakayım nereye götürüyor beni.
Aa zebani var, yolu kapatmış.
dört oldu abi.
Beni birinci kata götürdü galiba.
Evet evet orada.
Abla şu an, şu an sinirli değil. Sinir,
Zebani burada ya.
sinirlenmeden toplamamız lazım. Alan var mı keçi?
Alamadım.
Benim elimde saman var.
Abla burada.
Nerede abla?
Kütüphanede.
Kütüphane nerede oğlum?
Hani neresi?
Kütüphanede.
Birinci kat, ikinci kat neresi?
Keçi. Gel buraya keçi.
Birinci kat.
Bir tane keçi buldum ama e, zebaniler sıkıştırdı.
Ben keçi arıyorum.
Ben buldum ama iki tane zebani geliyor. Onu almam lazım.
Bir üst kata çıkalım mı?
Selen oradan gitme, iki tane zebani var, dikkat et.
Bir üst katta mı abla acaba?
Sanki ön bahçedeymiş gibime geliyor.
Hmm,
Arkadaşlar.
sen onu yemedin mi ya?
Keçi sesi geliyor dışarıdan. Bahçedeler galiba.
İçeride de keçi vardı.
Bahçede de olabilir.
Zebani oynayacağım.
Ay abla aşağıda.
Ben bahçeye iniyorum.
En alt katta mı?
Evet.
Nasıl dışarı çıkacağız?
Tamam, buldum keçi. Bıraktım. Alıyorum.
Ben de içeriden bir tane daha alacağım.
Aldım abi. Sizi bekliyorum. Ben okeyim.
Ablayı gör.
Ben de keçi arıyorum.
Ya gelme gelme. Bir tane daha keçi var.
Bodrum'a baksın. Bodrum.
Soda en alt katta keçi var.
Ha? Arka arka. Evet, burada burada Selen. Selen. Bırak.
Nerede?
Tamam. Selen de aldı.
Tamam aldım onu.
Kim almadı?
Bende de var. Ben de aldım.
Soda. Soda Bodrum'da olabilir.
Oda.
Gel bizde. Bodrum'da olma ihtimali var.
Orada zebani var. Önünüzde zebani var.
Hani lan? Ha.
Orada. Ben yanından geçtim az önce onun.
Geçebilir miyiz?
Ben yanına.
Hayır hayır. Buraya kadar çekin. Buraya kadar
Nerede?
Açıklaya.
çekin fakeleyelim.
Neredesiniz?
Açıklaya çekin. Bize ön bahçedeyiz.
Ön bahçe.
İki tane keçi okey şu an.
Arka bahçede. Bende de var.
Tamam, üç. Soda kaldı.
İbo'da da var. Oradan geçilmiyor. Soda bekle, zebani gelsin.
Diyorum, keçi arıyorum.
Bak zebani geldi, fakeleyeceğim.
Siz ge geç abi.
Fake.
Geri
Tamam, biri geçti. Öbürü beklesin. Çekiyorum kendime. Soda hazır ol. Geç. Tamam. Sodayı da geçirdim.
İbo neredesin?
ateşin başındayım. Gelirken dikkat et, zebani var.
Tamam, ben de geçtim buradan.
Keçi nerede keçi?
Soda Bodrum'a in. Bodrum'da olabilir.
Bodrum'da net vardır keçi ya.
En, alt- en alt katta da var en alt katta.
Gel benimle. Soda neredesin? Oğlum oraya neredesin? Gel buraya.
Ya buldum.
Keçi mi buldun?
Evet. Ne bulacağım oğlum?
Tamam.
Ben yaktım.
Al.
Yaktım.
Selen ateşi şey.
Aa.
Beş.
Abla geliyor.
Ateş yaksın.
Yaktım ateşi. Abla buraya gidecek.
Abla geliyor.
Ben yine ben yine yem edeceğim kendime.
Yedinciyi yaktık. Sen öldün mü?
Tam yakın diye. Öldüm öldüm.
Bekle.
Öldüm öldüm.
Geliyorum tekrar seni kurtarmaya.
Bidonu koyacağım, bekle.
Ben de yaktım. Yaktım bir tane.
Tamam.
Beni nereye götürdü bu sapık?
İki kaldı arkadaşlar. Sadece iki.
Ey yine zemin katta bıraktı beni.
İki kattayım.
Nerede abla?
İki.
Tepemde şu an yukarı çıkıyor.
İki tane benzin bidonu götürüyorum.
Aa keçi var. Ablanın önünde keçi var.
Abla benim önümde dur.
Tamam. Tamam çıksın yukarı keçi.
Şu an sakin. Şu an sakin alabilirsin.
Keçiyi alabilir.
Selen sollu gel.
Keçiyi al.
Elimde medkit var. Bekle dur seni kaldırıyorum. Dur dur sabit dur.
Abi sinirlendi.
Çıldırdı. Çık buradan, çık buradan, çık buradan.
Sabit dursan kaldıracağım.
Çık buradan abla. Kaldırma beni. Kaldırdığın gibi yem üste çıktı.
İki keçimiz var.
Buradan alsana keçi. Arkanda zebani var soda.
Kaç kere? O kimse.
Zebani geliyor. Kaldırma.
Ay, abla yedi beni.
Bekle o zaman ben saman yere düştüyse keçiyi alayım.
Abi ölmeyin, ölmeyin. Şimdi kaldır.
Ben görmedim ki oğlum ablayı.
Şimdi kaldırın abi.
Nerede?
Sakinken kaldırmanız lazım.
Beni kaldırabilirsin.
Abla beni götürdü.
Dur bir dakika.
Karga teşekkür ederim.
Nere lan bura?
Selen kaldırdım seni aldım.
Bodrum'da, Bodrum'da.
Bodrum.
Bodrum'dasın sen.
Bodrum'dayım.
Zebani var.
Bodrum'dayım.
Zebani.
Oğlum zabani çok hızlı geliyor lan. Bu ne?
Çekmen lazım onu kendine. Elimde şey var, keçi var. Bana döndü.
Ben çekiyorum. Burada da var.
Aa, beni düşürdü.
Şey diyeceğim. İki tane keçi kaldı.
Arkadaşlar.
Bitirirsek kazanıyoruz.
Arkadaşlar sıkıştırdı. Öldüm.
Öldün mü?
Hmm.
First aid var önümüzde.
Oğlum abla bende ki.
Gel. Ya geldi.
Öldüm öldüm.
Bir dakika beni de tuttu ya.
Koşuyor abla.
Beni, beni de tuttu.
Aa öldük.
Abi ya.
Abla, abla Bodrum'da. Hepiniz öldünüz mü?
Evet.
Öldük abi. Fena hem de.
Kaldırma olayı çok kötü ya.
Zebani, ay zebaniler üçlü şey yaptı. Turan taktiği yaptılar bana. Öyle bir saldırdılar ki. Bu da bu zebanilerin hızı mı arttırılmış?
Birinin güzel.
Onlar nasıl koşuyor öyle? Çok hızlı koşuyorlar.
Seslerimize bak. Zebaniler yiyecek mi bizi şimdi?
Yok tapıyoruz abi ablaya. Abi ilk denemede kazanıyorduk ya. Çok iyi gittik de.
İki tane kalmıştı ya.
Son ikide G G olduk.
O Selen'in oradaki keçi yüzünden Selen'i dinleseydik kaybetmezdik.
Hep
Evet abi siz neye uğraşıyorsunuz? Sakinken yapın abi yani işinizi.
Aga ben sıkıştım. Arkamda zebani vardı. Önden kaçayım derken bir anda tuttu abla. Kel kafa.
O da bak burası mutfak.
Ha. Yandan da açabiliyordum.
Biliyorum biliyorum.
Medkit'i aldım. Benzin anahtar vardı burada.
anahtar çatı katı kafesini aldım.
Medkit'i al şey benzin alın da benzin alın da öne koyalım.
Ben öne götürüyorum benzini.
Mutfağın önünde keçi var.
Tamam ben de medkit'i götürüyorum.
Mutfağı açtınız mı?
Evet.
Çatı katı kafesi anahtarı bende de abla çatı katında. Beyza hoş geldin.
Çık çık. Şu an bir şey yapmaz abla. Şu an tam sırası.
Salayım mı keçileri?
Sal sal, evet sal.
Al.
Biri benimle gelsin.
Ondan sonra keçileri almaya başlayalım yavaş yavaş.
Benim keçi de geliyor.
Gelsene bu.
Geldim geldim.
Nerede?
Neredesin? Ben merdivendeyim.
Sen...
Çatı katının merdiveninde.
Hayır, merdivende değilsin.
Ben birinci keçiyi alıyorum.
Merdivendeyim. Bak.
İkinci katta mısın? Hı.
Evet.
<clears throat>
Gel.
Keçi açıyoruz mu?
Birinci keçiyi aldım abi. Keçileri almaya başlayın yavaş yavaş.
Dur alma keçi.
Aç aç. Abla.
Şş, ablaya bulaşma, gel şuraya.
Ne yapıyorsun lan deli?
Abi bakın, bir kapıyı açıyorsunuz, ikinci kapıyı açmıyorsunuz.
Benzin aldım.
Onları da unutmayın.
Bir keçi de ben aldım o zaman.
Çünkü bir odanın iki kapısı oluyor.
Aa, keçi var burada, ben alacağım bunu.
Bir sürü keçi var şu an.
Al abi.
Üst katta.
Evet. Burada. Ee, salonun ortasında var bir tane.
Ben elimde bir tane.
Şuradan bir saman alayım. Saman var mıdır burada?
Kulübeye doğru git. Orada oluyor.
Evet aldım.
Abla çatıda.
Keçiyi unutmayın. Keçi nereye gitti?
Nerede keçi?
Soda neredeydi? Sendeydi en son. Buradaydı.
Elimde oğlum keçi.
Lan oğlum burada bir tane başıboş dolanan vardı ya.
Bence sen benim elimdekini öyle zannettin. Ben burada hiç keçi görmedim.
Hayır hayır. Var var.
Vardı evet.
Görmedim.
Bak sesi geliyor.
Ben kileri de açtım bu arada.
M sesi geliyor. Nereden geliyor bu?
Kiler de var.
Kilerde zaten bir tane çıkıyor elbet. Kileri açınca da.
Nerede keçi, nerede oğlum?
Bak dışarı çıktı galiba. Gel bakayım. Burada burada burada. Selen dışarıda. Burada.
İbo sen aldın mı keçi?
Nerede lan?
Aldım.
Selen Selen burada lan burada.
Merhaba.
Ateşe doğru gidiyorum
Adam.
Herkes de var mı şimdi?
elimde.
Herkes de varsa ateşe doğru gidelim. Gelin.
Bende var.
Hala abi.
Evet var herkesin.
Orada dört tane benzin var mı acaba?
Zabane var. Dikkat edin yolda.
Üç tane var. Üç tane de yetiyor zaten. Yakıyorum. Herkes burada mı?
Bekle bekle bekle.
Bekle Selen gelmedi.
Abla beni alır elimdeki şeyle.
Zabane var yolda. Dikkat et.
Yaktım.
Tamam başla.
Benzin al yak hemen.
Elime benzin aldım.
Hemen hemen ver abi ateşe.
Ben yakayım, ben kendime yemediğim. Yakayım hemen. Yaktım.
Öbür bidonu dökün.
Bir dakika ben benzin, benzin salsaydım.
Elinde keçi olmayanlar beklesin.
Bende yok.
Bende keçi var.
Ben, ben bekledim kendime. Gel lan.
Biri benzin döksün. Bende keçi var çünkü.
Nerede bu deli?
Berke benzin döksene.
Bodrum'dan geliyor.
Bu deli burada burada.
Yo önünde. Aldı mı seni?
Evet.
Tamam abi, biz yaktık dördünü de. Şimdi tekrar ava çıkalım.
Ben İbo'yu kaldırmaya gidiyorum.
Ava çıkıyoruz abi.
Bu hala çok çılgın.
Lobideyim. Diyor şu an sakin. Bir şey yok.
Sakin sakin.
Ağlıyor. Yazık gariban.
Yabani, zebani ne varsa ondan var.
Yebani. <laughs>
Yabani, <laughs> yabani.
Zebani kardeş. Beni bırak.
İki bidon var, üç bidon var, bir bidon daha lazım.
Ben bir tane keçi aldım.
Tamam. Herkes dörtlesin abi yine. Keçileri bir birerlesin.
Ben saman alayım da.
Ben, evet ben de saman almaya gideyim de.
Bidonları ben koydum yine. Dört tane bidon koydum.
Aa!
Dört malzemelik. Bidon hazır.
Abla kızgın değil değil mi?
Yok şu an kızgın değil.
Tamam, ben keçiyi aldım. Evin içinde bir yerde bekliyorum. Bana söylersiniz gel diye.
Sen keçi, sen de ara.
Benim samana ihtiyacım
Burada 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 kafesin yanında var bir tane.
yok. Tamam aldım.
Aldım ben de kafesin önünde.
T V odası anahtarı bulan yok mu arkadaşlar? Orayı açmadık. Orada da bir keçi çıkıyor.
Ben bulamadım.
Bir anahtar eksiğimiz var. Haberiniz olsun.
Hmm,
Zebani.
Evet.
Keçi buldum.
Kütüphaneden çıkmam gerekiyor.
Abla benim yanımda.
İşte.
Zebani var Selen.
Aç.
Koridorda.
Zebani var, abla var.
Zebani abla keçi. Üçü aynı anda. Yani, yani. Aşağı iniyorum ben.
Klavye sesi çok geliyor.
Keçi buldum ben.
Ayarlayacağım kanka.
Abla çatıya çıkıyor.
Sanki Bodrum'da da keçi olabilir ha.
Aşağı insene.
İndim indim.
Gel bana.
Zebani var ama.
Ay zebani var. Gel bahçeye.
Nerede?
Herkes
Ay.
Dur ben zebaniyi çekiyorum üzerime.
buldu mu?
Zebaniyi çekiyorum.
Tamam.
Kaldır, zebaniyi çektim üzerime.
Herkes buldu mu?
Şuradan bir saman alayım. Hayır bulamadım ki ben. İbo'yu kaldıracağım diye oynadım.
Kimde var şu an keçi?
Bende var.
Bende de var.
Ben de bir tane saman aldım.
Ya bence
Bodrum'da olabilir mi keçi? Bodrum'da
Olabilir. Bodrum'a inmedik. Kileri açan oldu mu?
Abla burada.
Kileri açan oldu mu?
Getirip açtım açtım aldım oradakini.
ben Bodrum'a iniyorum.
Açtım
Kesene
Ne olursa olsun
oradaki.
bereket bir.
ben. Ablanın infosu var mı?
Yok. Şu anlık yok.
Abla zemin kata doğru iniyordu şu- az önce. Şu an
Bodrum'da var mı?
orada zebani var.
Bodrum'da yok.
Ee, abi keçi yok.
Ön bahçeye baktınız mı?
Baktım.
Selen gel yandan.
Ön bahçedeydik zaten.
Tavan arasına baktınız mı?
Gel sola gel.
Orada abla vardı.
Abi bir anahtar eksiğimiz var. Tekrar ediyorum. O anahtarın içinden de çıkacak bir tane.
Allah'ım çok korktum.
Televizyon odası anahtarına ihtiyacımız var. Birisi yanlışlıkla almıştır belki.
Bende yok.
Hayır.
Bir denesin yani. Tavan arası.
Keçi nereye gidiyorsun kardeşim ya?
Zabane var burada ya.
Sola gel yukarı ama zebani var. Diğer merdivenden çıkmamız lazım gel.
Burada da var. Vallahi her yerde.
Ha keçi.
Keçi buldum.
Keçi al.
Saman, samanın var mı?
Çevren temiz. Yok elimde keçi var.
Herkes buldu mu keçi?
Aa, benim samanım varmış.
Ben de buldum. Aşağı inmem lazım ama şu an.
Hadi herkes ateşe o zaman.
<clears throat> İnşallah gelebiliyorum.
Selen alsın. Ha, hadi keçiyi oğlum şu samanı. Aferin keçime.
Niye?
Hadi ateşe abi. sekiz diyeceğiz yine.
Ee, burada da keçi var.
iki tane kalacak.
Ateş burada Selen. Burada bir yabani vardı.
Zebani.
<clears throat>
Yakıyorum, bir iki üç.
Girdim.
Yaktım.
Bırakma, yakma. Niye yaktın?
Ateşi yak hemen.
Geldim işte abi. Sıra sıra yakıyor zaten, anca yanıyor.
Ateşi yak. Ateşi yak.
Yaktım.
Ben kendim bekliyorum. Kendim bekliyorum.
Tamam. Ateşi yaksın biri. Benim elimde var.
Yaktım.
Tamam.
Ben de yaktım.
Ateşi ateş.
Yakmadın, yakmadın, yakmadın. Biri yakmadı.
Ben yaktım. Soda yakmadı.
Ha, şimdi yaktım.
Tamam. Hadi abi.
Ben Selen'i, ben Selen'i kurtarmaya oynuyorum.
Gel ablam gel.
Tamam. Şimdi iki tane. Biz de keçi arayışına çıkıyoruz.
Yabani arkana dikkat et.
Abi zabaniler hızlandı. Zabaniler hızlandı. Bu arada.
Beni bahçede bıraktı bu lavuk.
Abla burada.
Ben First Aid'in yanına gidiyorum.
Dur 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 yanındayım. Kaldırıyorum Selen'i. Ben de oraya çıkıyorum ama çıkamıyorum. Her yer zebani dolu.
Buldum. Televizyon odası buldum.
Koş. Arka kapı.
Nerede?
Arka kapı.
Arka kapını nasıl yani?
Arka kapı.
Arka kapının orada.
Ateşe çıkan kapı.
Ananı.
Ben öldüm arkadaşlar.
Aa, abla beni aldı.
Beni öldü.
Seni mi aldı? Tamam.
Evet.
Keçi buldum, keçi buldum. Ben direkt
Tamam işte televizyon, televizyon odasından da çıkacak.
Başka biri daha buldu mu?
Televizyon odasından da çıkacak. Soda e, Selen'le git.
Abla ben de abla.
Ya öldü öldü. Beni öldür diyor. Sallayın şimdi. Televizyon odasını aç. Selen, e, Soda e, git hemen keçiyi al oradan. Bitti oyun.
Nerede televizyon odası?
Oğlum.
Yok ke var keçi.
Oğlum arka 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 kapı, arka arka.
Televizyon odası nere?
Ateşe çıktı kapı.
Tamam o. O oradayım.
ben direkt bunu yakıyorum.
Dur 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 yerinde dur.
Direkt yakıyorum.
Çabuk zıpla, zebani geliyor. Abla geliyor.
Aa, burada benzin yok.
Sıkıştım, sıkıştım, ben öleceğim ablaya. Ben öleceğim ablaya.
Gir oraya, gir oraya, gir.
Gel. Gel.
Ben, ben ölüyorum ablaya.
Buraya buraya. Lan oğlum nereye gittin? Soda.
First aid'im var. First aid'im var.
Gel buraya. Al şunu.
Aa, zebaniye yakalandım ben de. İki kişisiniz bu arada. Hadi bir keçi.
Abla beni yukarı çıkarıyor muhtemelen.
Berke kapıyı kapattın.
Yo. Benimki
Koş.
İki benzin bir keçi.
kırk
İki benzin bir keçi hadi.
Abla sakin şu an. Yakın şunları artık.
Zebani var. Zebani var.
İkinci keçi nerede? İkinci keçi nerede?
Berke sen ateşi yak.
Benzin lazım. Ben koydum. Ateşin içinde. Yak ateşi.
Aa, benzin yok.
Benzin lazım ve ben
Sen Berke sendeyiz.
Almaya gidiyorum.
abla sinirli ama dikkat et.
Ab-
Soda gelsene.
İstedi.
Şurada medkit var gel.
Abla
Keçi.
Salla salla medkit'i salla, medkit'i salla.
size geliyor. Size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Koş koş koş.
Gidiyorum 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 gidiyorum. Allah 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 Allah.
Koşuyor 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 koşuyor. Es bas es bas.
Oğlum koysana ateşi.
Koydum.
Oha bitti tamam.
Abi ateşe niye koymuyorsun?
Koy.
Bitti bitti tamam.
<laughs> Öldüm ben, öldüm. Beni öldür.
Tamam canlı bir şey olmaz.
Kıl payı bu arada.
Kıl boyu oğlum, kazana koydun zannediyorum ben de, kazana koymamışsın.
Bitti oyun bitti.
Hayır oğlum. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben orada rushlasam ra-
Aa, bir işaret var mıydı?
Kazana koyabiliyorsun.
Oğlum bitmedi mi oyun?
Kadın öldü öldü. Ateşe doğru geliyor şu an cesedi. İzliyorum biraz.
bir şey diyeceğim. Belki orada eee, koymak için rushlasaydım senin önüne denk geliyordum. Beni alırdı abla.
Ben niye izleyemiyorum?
Oyun bende daha bitmedi. Ben de izleyemiyorum.
Ben oğlum benim yanımda.
Ben bekliyorum.
Abla benim yanımda çünkü beni öldürdü ya.
Ben ateşin oradayım. Tamam ben ateşin oradayım.
Tam abla ateşe doğru geliyor şu anda. Yavaş yavaş.
Ateşin bekçisi Soda.
Kal kaldır.
Selen benim de elimden tut ya.
Ay abla buradaymış. Altıma ettim.
Kaldır kaldır.
Neyi
Yok ki oğlum.
Oğlum şurada arkanda, arkan bak.
kaldırayım oğlum?
Şu hemen duvarın arkasında.
Dur belki.
Medkit var.
Olduğun yerde dur.
Abla geliyor, vallahi geliyor.
Olduğun yerde dur.
Ne oldu lan?
Kaldır.
Bize mi caz yapıyordun?
Ne oldu lan <laughs> falan.
Git bir, birini daha kaldır.
Sen bize mi caz yapıyordun aslan?
Kaldıracağım ben şeyi de. İbo, İbo dur. Ablanın
Kaldır da.
Easy win, easy life.
ayaklarını öpüyorum İbo. Heh, kaldırdım.
Kardeş.
Aferin.
Ah müziğe bak.
Aferin.
Geçin geçin ayin yapıyor.
Hey kafayı. Hadi.
Şimdi oyunun sesini açabiliriz Selen.
Woo!
Aferin.
İşte bu be. Abi güzel, kısa sürede bitirdik, fark ettiniz mi?
Baya.
Yes be.
Kabus modunun sonu farklı olmalıydı bence.
Bence de.
Oh yeah. Amen o. Easy win, easy life gençler.
Çek soda geldi, oyunu kazandınız.
Berke, senin niye boynuzun var?
Heh. <laughs> Ben de çünkü ondan biriyim.
Ablanın boynuzlarını takmış Berke.
<laughs> Aslında ben de ondanım. Evet sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Devour'da kabus modunu oynamaya çalıştık ve sonunda bitirdik. Uzun uğraşlar sonucunda artık size de bu sonu göstermiş olduk. Yani Devour'u artık kabus modunda bitirmiş olduk. Sizden tek istediğimiz like ve yorum atmanız. Ee, ne kadar çok like alırsak arkadaşlar serinin gelmesi o kadar hızlı olacak. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.